Kulp'ta Yayalara saygı etkinliği. Türkiye genelinde eş zamanlı İçişleri Bakanlığınca trafikte yaya önceliğine dikkat çekmek ve sürücü duyarlılığını artırmak amacıyla Yayalara Öncelik Duruşu, Hayata Saygı Duruşu sloganıyla düzenlenen kampanya, Kulp ilçesinde yaya geçitlerinde yayalara öncelik için farkındalık etkinliği gerçekleştirildi. Kulp Kaymakamlığı ve İlçe Emniyet Amirliği işbirliğince düzenlenen Yayalara Öncelik Duruşu, Hayata Saygı Duruşu etkinliği kapsamında, Kulp ilçesinde yaya geçitlerinde bulunan yaya çizgilerinden bir tanesi, kampanya etkinliği çerçevesinde kırmızıya boyandı. Merkez Yeni Mahallesi'nde bulunan Merkez İlkokulu önünde düzenlenen etkinlikte, öğrenciler tarafından el dövizi ve Türk bayraklarıyla yürüyüş gerçekleştirildi. Etkinlikte İlçe Emniyet Amirliği'ne bağlı trafik şube görevlilerince, öğrencilere trafik kuralları ile ilgili bilgilendirme yapılarak çeşitli ikramlarda bulunuldu.